Sesini duymuyoruz büzürlerle oktav yoklasın. Rapte korkak tondasın, Tuna Sokrat kolpası. Sana sorsak sondasın, tabi korsan torbası. Eller an üç yüz ve sargonun ortak noktası. Biz değil sanatın, spermle gargara yapmak. Orospu çocuğu görmek istemiyorsan aynaya bakma. Bizim de anlaman anmaz sen anca abrakadabra. Bir diste eridi bitti çok konuşan kardan adamlar. Bak paketledim hediyen bende gözlerini kapama. Elvis'in işi incicilerin götlerini yalama. Ölmesini basamak anladım ekildi yeni bir keyin. Babam olman için gidip önce cinsiyetini değiş. Video klibe paralar harcadın da rhyme'ın kusurlu. Şimdi kaldın kuruşsuz, bekle yardım bulursun. Efendim anne dediğin o diz son disimdi. Çünkü disimin her bir barı o damarlarına altın vurmuştur. İçemediğin sigarayla sönmen eminim hoştur. Sen kendi parçanla kendi tövbelerini bozdun. Bitirdin okulu sikimde diploma kirası. Disimin siktiği yetti videoda cilası. Nispet arıyor salak ibne tadı yok. Neye güveniyorsun karşımda pigme kalıyor. Yarrağın tadına varan eve gitmezmiş. Demek o yüzden anan bizde kalıyor. Disim yarrağım gibiyse anan altından kalkamaz. Ancak önce ben oturursam tahtımdan kalkamaz. Rap aldıysan kalça yalan rhyme'ım var panca var. Sen ilk önce anlayan yok andaval kesam salak. Sem amcadan öğrenme rapin kan kusmuştur. Yine de lan susmuşsun, sipere fan yutmuşsun. Sen disini on sekiz dakikada yazdıysan sözlere başlarken saatler beş ay durmuştur.
Hadi cevap ver, seni bir gün daha sikerim o başına yıkılırsa dünya bir nevi virüs punch ile birleşti ben de karış karış toprağını siktim lan Ümraniye. Hadi cevap ver, seni bir gün daha sikerim o başına yıkılırsa dünya bir nevi virüs punch ile birleşti ben de karış karış toprağını siktim lan Ümraniye'nin. Hadi cevap ver, seni bir gün daha sikerim o başına yıkılırsa dünya bir nevi virüs punch ile birleşti ben de karış karış toprağını siktim lan Ümraniye'nin.
Doğumun için anan mendilini tutardı. Boyun kadar konuş deseler sen dilini yutarsın. Ve ben bacadan girerim piç baraka dikotana. Melankocu ve amatörsün, sana rakip olamam. Bir an var o da annen Johnny Sins'in bilmecede. Sınavdasın orospu çocukluğu tek seçenek. Sen beş ayda siktiğini söylüyorsun. O kadar güçlüyüm ki yedi ceddini siktim lan bir gecede. İsim fetiştir sahip ikincisin pis kal. İzin verin hip hop için sikiştim bak. İçip geliştin lan tutamadan kaçtı koçum. Sana özenmiş hani sikiler ritim demiştin ya. Bir kere yarrakla besleme lan soyunu. iki bin on birde yendim oğlum ezber atan koyunu. Şimdi sekse falan koyulun ismini yarrak yazanı. Ben dürterim bu ekler ve webcam açar soyunur. Neden geldin ki D N R'da sik mi yoktu? Bana küfretmesen kendi ananla milli oldun. Git ayamlar indi Enes insafa geldi. Kaderiniz ben değilim sen de inşaata geldin.
Battle'da pirdim al bu kocana bak pinti. Bağıncım rahat bırakmazsa yogaya taksilsin. Şimdi boşanamaz kirli silki değil koçum. Zenciysen ben seni beyaz bölümle boşalarak sildim. Girdi sona ya da verse bir ton araya. Zenci yarak yedin fakat gömmedi kopamaya. Beni oyalama söyledi kopayana. An peşinde koşuyorsun gölgeni kovalama.
Hadi cevap ver, seni bir gün daha sikerim o başına yıkılırsa dünya bir nevi virüs punch ile birleşti ben de karış karış toprağını siktim lan Ümraniye. Hadi cevap ver, seni bir gün daha sikerim o başına yıkılırsa dünya bir nevi virüs punch ile birleşti ben de karış karış toprağını siktim lan Ümraniye. Hadi cevap ver, seni bir gün daha sikerim o başına yıkılırsa dünya bir nevi virüs punch ile birleşti ben de karış karış toprağını.
Yo! Lan geri zekalılar. Kimdi o salak? Onun adı neydi la? Neyse. üç yüz Best Sound, Elleren Elvis, Norton malı falan filan onlara yani.
Ya hepsinin amına koyayım.
Koyduk zaten, koyduk.
Baştaydı canla kanla oynayan bir kadın. Benim adım tehlikeli, İstanbul'la uzanmasın namım. Kaliteniz borkotunuz gibi gevşek, evet istedin. Bu piç kendi kabına bile değil la beat'e pisledi. Bekleyeceksin ama dostumla hip hop'ta istedi izlenim. Sahnede mic mutlu olsun sade sikin değil. İki dakika sokup yanla dinle. Kayıt bittiğinde mic bile tamam kanka dedi. Face iki dakika dedin oldum kancı. Kayıt bittiğinde çenenle çok bitkin kaldı. Kasın kanlı yastık anla fanın anı vesvese tas etti. Baban dahi dinleyeceğinden annene laf etmedim. Devam hasta beyin yakışmamış durun kepi. Dinledikçe bunu aklına gelsin ve İstanbul'un fethi, İstanbul'un köpeği. Şimdi dinle kesilsin beat. Cevap atacaksanız isteyin Tupac'tan feat.
Sene bin dokuz yüz on dört. Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum Eminönü Köprüsü'nde. Rahatım o sırada. Gözlerim camyaklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir delikanlı bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi. Buyur Fatih dedim. Düşman dedi bizim bu akşam anamızı sikecek dedi.
Annenizin noktaması korkutamaz benden çok. Oynamaya geldin ama burada benden yok. O sesinin ayarı da çocuk ergen ton. Sen yeter ki havla köpek ne var yemden bol. Güzel kafa yazar traklerde yapayla yapın. Sizden istediğim orospuluğu parayla yapın. Zananayla kasın Kanuni Sultan. Sen elin yine tutardı saraydan asır. Bedenden önemlisi düşünürdü anla tere. Facebook'ta kızı düşürürsün anca yere. Senin ekon bana sıçramasın anlamadan böbürlen. Albüm bandrollü çıksa fazla satar götünden. Lazım olan tıpa piç füze bol. Nasıl siktiğimi bilmiyorsan hiç yüze sor. Rapçilik değil ya orospuluk kerane sana çok. Diss atmadan önce salak S H P kadar ol.
Bağırma lan milletin içinde.
Korkmayın lan, korkmayın lan. İki kere oldu. Neyse, yanımdaki amcık bronşit bronşit kayda soktu beni. Sesim böyle bir değişik bir şeyler oluyor.
Saygılar.
Öksürüyorum. Neyse iyi siktik lan değil mi?
Aynen.
Amına koyduk yani.
Burası paspal piçler.
Ulan bir dakika, şunu anlamıyorum. Beni karşınıza aldınız ya. O göt nereden geliyor? O gazı nereden alıyorsunuz? Onu ben anlamadım yani. Değil mi lan?
Ben de orospu çocuğuyum zaten.
Elleran. Ne, ne oluyor anlamıyorum ben ya. Bir de altı kişi altı kişi toplanmışlar böyle ana bacı giriyorlar.
Cevap hakkı.
Saçma yani.
Valla dislerle demeyecekler bence. Otobüs biletini alayım mı İzmir'e?
İzmir'e otobüs bileti alalım. Ya da biz gidelim.
Olur, fark etmez.
Oğlum şarkının adı şimdi bin dört yüz elli üç mü olacak? İstanbul'un fethi mi olacak yoksa Ümraniye'nin fethi mi olacak?
Bilmiyorum da götlerini siktik, benim bildiğim bu kadar yani.
Vallahi İzmir'den sonra <laughs> Ümraniye'de de kral oldum. Kendini salağa kral oluyor geri zekalı kendi kendine Elleran var ya.
O şarkı fotoğrafı var ya Face'te.
Ne?
Öyle bakmış. E, gözlük, siyah gözlük.
O her her gördüğü gördüğü her yarrağa bakıyor o zaten.
Her siyah her siyah gözlük takan ibne mi oluyor ya? Ha, P N G'de var aynı özellik.
Evet. Aynen Anıl Piyancı değil mi? Onun da amına koyayım. Grogi onun da amına koyayım. Başka var mı lan?
Başka adam yok ki benim tanıdığım.
On, saydıklarımız adam değil zaten.
Ya zaten ben kendi aramızdan bahsettim.
Ay saydıklarımız adam değil zaten.